Teşekkür ederim gençler. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Önümüzdeki seçimlerin kaderini belirleyecek olanlar sizlersiniz. İlk kez sandığa gidip ilk oyunu kullanacak olan beş buçuk milyon genç Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kaderini belirleyecek. Sizler Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyeti ileriye, çağdaşlığa taşıyacaksınız. Size güvenimiz sonsuzdur. Bir şey daha. Efendim işte bunlar geldiler şöyledir, terörle iltisaktı, şununla işbirliği, bununla işbirliği, bir sürü laflar, bir sürü palavralar, bir sürü yalanlar söylüyorlar. Açık ve net söylüyorum. Millet İttifakı'nın iki kırmızı çizgisi vardır. Bir vatan, iki bayrak. O kadar. Nokta. Bir daha ifade edeyim. Mısır'daki Sağır Sultan da duysun. İki kırmızı çizgimiz var. Bayrağımız ve vatanımız. Gözümüzü kırpmadan bayrağımızı indirmeyiz, vatanımızı terk etmeyiz. Hiç kimse endişe etmesin. Baharı getireceğiz. Ve baharı getirecek olan sizlersiniz sevgili gençler. Sakın ola ki ya bu pazar işim vardı demeyin. on dört Mayıs'ta tatile gideceğim demeyin. Sandığa gideceksiniz, oyunuzu kullanacaksınız, sandığa sahip çıkacaksınız ve dünya siyaset tarihine çok önemli bir armağan bırakacaksınız. Otoriter bir yönetimi demokratik yollarla biz Türkiye Cumhuriyeti'nin gençleri olarak değiştirdik diyeceksiniz. Hiç endişe etmeyin. Bu güzel ülkemize baharı getireceğiz. Güzellikleri getireceğiz. Barışı, huzuru getireceğiz. Bereketi getireceğiz ve en önemlisi zenginliği getireceğiz. Bu topraklarda hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek. Bunun sözünü veriyoruz.